Selamlar. Bugün yeni bir seriyle karşınızdayım. Bu serimizde daha çok restoranlarda tükettiğimiz dünya mutfağı üzerine yemekleri yapacağız. Eğer siz de öneride bulunmak isterseniz yorumlar kısmında ulaşabilirsiniz. Mantar ve tavuklarımı doğrayarak başlıyorum. Fettuccine Alfredo'nun olmazsa olmazı mantar ve tavuklarımızı jülyen kesim olarak doğruyoruz. İsteğe bağlı olarak ürünlerinizi çoğaltabilir, azaltabilirsiniz. Ama özellikle mantarı ve kremanın birbirine uyumunu çok seviyorum. Çok yakışıyorlar. Ben bol bol kullanacağım, size de tavsiye ederim. Evet, ocağımıza geldik. Haşlama suyumuz hazır. Haşlama suyumuza öncelikle tuz ve sebze çeşni atıyoruz. Eğer bu boy bir makarna kullanacaksanız porsiyon başı 6 adet atabilirsiniz. Makarnalarım haşlanırken yan ürünlerimi kavurmaya başlayacağım. Ürünlerimi ayçiçek yağında kavuruyorum. Dilerseniz siz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Ama tereyağını önermiyorum çünkü uzun süre pişireceğimiz için ürünleri, özellikle tavuğu, çabuk yanabilir yağınız. Tavuklarımızı kavurduk yeterince. Artık mantarlarımızı ekleyebiliriz. Bu evrede mantarlarımızı attıktan sonra ocağın altını sonuna kadar açalım. Harlı ateşe ihtiyacımız var. Çünkü mantarlarımız ne kadar ince doğrasak da sularını salacaklar. Ve bu suyu tavuklar çok uzun süre çeksin istemiyorum. Bahsettiğim suyu şu anda görebilirsiniz. Mantarlar tamamen tüm suyunu saldılar. Bu evrede kesinlikle tavamızın kapağını kapatmıyoruz. Üzerine bir şey kapatmıyoruz. Olabildiğince çabuk şekilde buharlaştırmaya çalışıyoruz bu suyu. Beyaz temelli bir sos yapacağımız için ürünler siyahlaşsın istemiyorum. Bu sudan kurtulmak istememin sebebi de bu yüzden. Sosumuzu yapmaya başlayalım. Yan ürünlerimiz hazır. 400 ml yemek kreması kullandım.
2,5 tatlı kaşığı pesto sos, sebzeli çeşni, tuz ve karabiber kullanacağız. Baharatlarımızı ekledik. Kısık ateşte kremamız kaynarken harmanlıyoruz. Dilerseniz burada yeşil fesleğen de kullanabilirsiniz. Ekstra olarak parmesan peyniri de koyabilirsiniz. O da çok yakışır. Kendi çevremden aldığım birkaç duyumdan bahsetmek istiyorum. İnsanlar hep şu konuya çok takılıyor. Ben bir yemek yapacağım ama şunun içine koysam yakışır mı? Bunu içine koysam, bu baharatı atsam yakışır mı? Arkadaşlar yeni şeyler denemekten asla çekinmeyin. Çünkü aşçılığın bir kısmı da yaratıcılığa bağlı diye düşünüyorum ben fazlasıyla. O yüzden rahat olun. Yeni şeyler deneyin. Makarnanızı tabaklarken benim gibi bir maşa kullanabilirsiniz. Böyle çevirerek koyarsanız daha hoş bir görüntüsü olur. Yanı sıra taze fesleğen ve çeri domates kullandım ben. Bahsettiğim gibi üstüne de parmesan peynir atabilirsiniz. Serinin devamı ve kanala destek olmak için abone olup beğenebilirsiniz videoyu. Afiyet olsun.